Yeni bir günden herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Zehra. Evet, gördüğünüz gibi hazırlandım. Hazır bir şekilde kocamı bekliyorum. Berksu'yu bekliyorum. Geldi. Evet, tam size konuşma yaparken kapı çaldı. Berksu geldi. Bugün günlerden 14 Şubat arkadaşlar. Sevgililer günü yani. Ben de böyle hazırlandım. Berksu da geldi zaten. Hemen bir üstünü değişecek. Sonra da dışarı çıkacağız. Öyle bir planımız yok. Sadece maksat dışarıda olmak olsun. Hava alalım. İki insan görelim. Öyle bir şeyler yaparız. Kahve falan içeriz diye düşünüyorum. Size şimdi şunu göstermek istiyorum. Kendime sonunda telefon kılıfı söyledim arkadaşlar. Bayağıdır şu <laughs> şeffaf bir kılıfla idare ediyordum yani. Bu da sararmış etmiş. Ay, söylediğim kılıflar o kadar tatlı ki gösteriyorum şimdi. Şunların tatlılığına.
Bu da benim kılıfım arkadaşlar. İşte gördüğünüz üzere kılıfsız da böyle. Bana ezik muamelesi yapıyorlar Android kullanıyorum diye maalesef.
Bunu sen istedin aşkım.
Aşkım beni çekme.
Bunu sen istedin.
Değil mi?
Iy, erkek kılıfı. İyi ki kız olarak doğmuşum.
Ya böyle kullanabilirim aslında ama çizilir diye korkuyorum.
Ya bir de hep kılıfa alıştık ya. Öyle kullanmak hani istesen de biraz tuhafsıyor insan.
Evet. Çekme beni artık, yukarı kaldırma. Ben bilerek sesim çıksın diye konuşuyorum, beni çekme diye.
Ya dün bunu takmıştım. Çok güzel, çok harika. Bugün de bunu takmak istedim.
Bu daha çok güzel ama bence.
Şöyle. Bilmem.
Değil mi? Ben buna yükseldim bayağı.
Bugün de bunu taktım. İşte dönüşümünü takarım.
Evet.
Tanesi 300 liraydı arkadaşlar. Trendyol'dan aldım bunları. Bayağı da kaliteli geldi gerçekten.
Kesinlikle tavsiye edilir. Çok kaliteli gerçekten.
Evet. Çok tavsiye ederim.
Türk kahvesi içer misin?
Böyle.
Çıkmadan.
Olur.
Ha?
Olur.
Bir aşağı atlama.
Bir de size şunu göstereceğim arkadaşlar. Şu. Bu ara biliyor musunuz bilmiyorum. Şu kameralar meşhur oldu. Bu kamera... Durun.
Alın size makine sesi. Al.
Sabah içmemişsin kahve.
Bugün içemedim ya. Direkt çıkmak zorunda kaldım.
Evet. Bu aralar şu kameralar bayağı şey oldu, popüler oldu arkadaşlar. Millet böyle çekip işte bilgisayarına atıyor, telefonuna atıyor falan.
<laughs> Ve şeydi. Bu, evet.
Nazarın hızı peki. <laughs> Her neyse. <laughs> Yakaladım düşmedi.
Harbiden.
Böyle Instagram'da falan paylaşıyorlar.
Seninki de iyiymiş ama Nikon.
Bana bu kamerayı arkadaşlar 2012 yılında, kameranın çünkü şey tarihi gözüküyor aşkım bilgisayardan falan bakınca da.
Hı hı.
Ben 2012 yılında alınmış bu kamera. Babam almıştı bana bu kamerayı. <laughs> Sen bakarken konuşamıyorum.
Valla.
Ama neyse sana da anlatayım. Bu kamerayı bana babam almıştı. 2012 yılında ben 12 yaşımdaydım aşkım.
Hmm. Beni seyirci gibi düşün işte hani bana anlat bunu.
Evet, evet. <laughs> 12 yaşımdaydım. O zamanlar bayağı fotoğraflar çekmiştim. Sonra bir büyüğünde 2015 yılında Canon'lar vardı. Böyle büyük dijital kameralar. Hatırlıyorsun da onu aşkım.
Tabii tabii.
Onunla annem alınca bunu kenara atmıştım. Fotoğraf makinesinde alakaysa bilmiyorum. Her neyse şimdi bunlar bayağı popüler oldu arkadaşlar. Millet ikinci elden falan gidip satın alıyor bunları sırf fotoğraf çekinmek için yani. Ondan sonra ben de evde buldum. Normalde bu şarj tutmuyor gibi bir şeydi. Artık bugünün kısmetine mi ne? O USB ucunu bir de bilgisayara takmak istedim. Bilgisayara taktım ve oldu. Gerçekten sevindim çünkü bayağıdır istiyordum.
Zaten çalışıyordu ya ama.
Çalışıyordu ama şarj tutmuyordu. Hemen bitiyordu aşkım.
Hmm.
Ondan sonra neyse bugün yani şeyini ayarladım bu arada. 2000 tarihi 2012 yılında kalmış bunun. Bugün onu ayarladım 2025 yılında aşkım. Bugün bununla güzel güzel fotoğraflar çekilmeyi düşünüyorum. Sonra Instagram'da falan falan. Bir de şey de yazıyor kenarında. Tarih şeyini de açtım.
Anladım anladım.
Saatine varana kadar yazıyor.
Hmm. Aslında ara ara çekmek lazım sürekli böyle hatıra niyetine.
Evet ve gerçekten size şimdi göstereyim. Demin kendi kendimi çektim. Bakın. Ay dur, odaklasın kamera. <laughs> Şöyle bir şeyler işte arkadaşlar. Bugün de böyle giyindim, süslendim falanlar filanlar yani.
Ne oldu lan? Evet, canlandı arkadaşlar.
Evet, kendi kendine kamera kapandı. Şarjı bitmemiştir umarım. Bakın şöyle. Gel aşkım.
Bakayım.
Size göstereyim. Aşkım sen içerken poz vermişsin.
Evet. Bilerek.
Bakın çok tatlı. Hemen dışarı çıkıp bununla fotoğraflar çekineceğim şimdi.
Bence de çekinelim. Çekineceğim mi?
Çekineceğiz yani. <laughs> Aşkım pardon.
Peki.
Selamlar tekrardan. Biz eve geldik ve şurada böyle yarım saattir bayağı oturuyoruz. Dışarıda bir şey çekemedim arkadaşlar. Çünkü hiçbir şey yapmadık. Zaten ilk erken çıkmıştık evden. Önce Berksu'nun annesine babasına falan uğradık. Oradan sonra da işte normal bir şekilde takıldık. Zaten demiştim yemeğe falan gitmeyi düşünmüyoruz diye. Kahve mavi bir şeyler içtik derken sonra da eve geldik arkadaşlar. Geçen bir iki gün önce Berksu hasta olmuştu. Annesi böyle bir şey vermişti kendinden. Berksu da bayağı sevdi tadını. Hatta şöyle göstereyim bakın. Böyle pembe bir şey sıcak suyun içine atınca da pes pembe oluyor. Aşırı güzel. Berksu da tadını bayağı sevince almış bize de bir paket. Aktar'da falan satılıyor galiba bu. Atom çayı diye geçiyor bakın. Tadı da bayağı güzel. Yani bitki çayı ama içinde her şey var. Zaten adı da atom. Size içindekileri sayayım şöyle. Zencefil, havlıcan. Havlıcanın ne olduğunu ben de bilmiyorum. Belki de biliyorumdur. İsmen bilmiyorumdur. Zerdeçal, karanfil, yenibahar, karabiber, tarçın, nar çiçeği, işte pancar şekeri falan filan. Aşırı tatlı bir şey. Bunu böyle göstermek istedim. Öyle yani ekstra bir şey yapmadık. Şimdi ben bir ikimize Nescafe yapacağım. Canımız Nescafe çekti çünkü bugünden beri Türk kahvesi içip içip duruyoruz. Sonra da ne yaparız hiçbir fikrim yok.
Ay, beni tutacaksın mı düşmeyeyim diye.
Böyle gelsene. Oradan nasıl ineceğim?
Yine de tut ama. Bakın daha hiç ayak basılmamış.
İlk biz basacağız.
<laughs> Ben de basacağım. Spor ayakkabıyla çıkmam peki.
Sorma.
Nereye? Oha, çok yağıyor. Canım acımasın. Elim donacak şimdi. <gasps> Bakamıyorum ki. Ay nasıl yağıyor? Böyle sert sert yağıyor.
Evet ya.
Bilmiyorum. Göz gözü görmüyor. Aa, burana ne oldu senin?
Ne oldu? Ne?
Acıyor mu orası?
Ya.
Aynaya bakarsın. Göz gözü görmüyor. Şurası tam altına bir poşet koyup kaymalık bir yer gibi duruyor şu an.
Benim uyanma alarmlarım şu. Ay şapka taksaydın keşke.
Ay ne bileyim. Nasıl gözüküyorum hiç bilmiyorum ama Samsun an itibariyle beyaza büründü arkadaşlar. Bakar mısınız? Daha kimse adım basmamış, biz basıyoruz.
Siz yokken biz vardık.
Yürürken de çat çut sesler çıkıyor.
Evet.
Bayağı kalınlaşmış yani 2-3 santim, hatta 3-4 santim boyuna gelmiş.
3-4.
Şöyle göstereyim size etrafı da. Zaten daha aşağısı mümkün değil, gözükmüyor.
Halı saha şey olmuş. Kitap. Değil mi?
Evet.
Burası mesela 5 santimi var.
Var var. Şuraya kameram için bir alan açtım. Şimdi çünkü saçma sapan giyinip çıktım evden ama ne yapacağım biliyor musunuz? Bulursam. Hı.
Çıkırt çıkırt çıkırt. Fotoğraf çekineceğim.
Ne o?
Fotoğraf.
He.
Bakayım. Aa, niye flaş açık değil?
Güzeldi ama az önce.
Evet. Flaş açık olsun da daha net çıksın. Ya zamanlayıcı yapıp şuraya koymuş. Bak şimdi. Gel eğil biraz, gözükmeyebiliriz. Kamera dondu herhalde. Ya da ben basamadım bir saniye.
Yok tamam.
10 saniye ayarladım.
Niye o kadar?
3 var, 10 var.
Ne biçim yağıyor ya?
Ay çıkmamışız ki, şuraya bakın. <coughs> Ne, şu tarafta kar daha çok belli. Kameraya da yapalım dur öyle. Kameraya
Hı?
gelsene içeri doğru. Şöyle havaya doğru atayım. Şu an kamera açık diye çok büyük bir tepki veremedi bana.
Hain!
Gel, gözükmüyorsun.
Hain.
Üşüdün mü?
İçime kaçtı. Hiç aklıma gelmedi yapacağım.
Kar oldu her yer. <laughs> Benim de son anda geldi.
Son anda he, bir hevesle böyle hırp diye.
Ay ne yağıyor ya. Ay arkadaşlar biz bayağı yarım saatten fazladır yürüyoruz.
Harbiden ha.
Karda yürümek o kadar <laughs> hoşumuza gitti ki. Çünkü hava soğuk değil aşkım, fark ettiysen.
Biz bir de evlendik evleneli hiç böyle yürümedik karda falan.
Yok, kar yağmadı çünkü adam akıllı.
Hep şeylerin akmış.
Soğuk ne? Akmış mı?
Ne o? Rimel mi o? Ne o?
Evet. Fotoğrafta güzel çıkayım diye sürdüydüm. Şey bak, otobüs gidiyor.
Ha.
Hava soğuk değil aşkım, onu diyorum.
Aa, kar yağınca zaten öyle soğuk olmaz.
Evet. Bakar mısınız? Baya farklı yollara girdik. Şura hele böyle bir arsa gibi bembeyaz. Aha kayıyor, bak bak. Kim o?
Ha?
Arkadaşlar, <laughs> dün geceden beri evimize gidemiyoruz. Hilallere gelmiştik dün oturmaya. O kadar çok kar yağdı ki burada mahsur kaldı. Eve gidemedik. Çünkü arabalar bu yokuşta hep kayıyordu. Eve dönüyoruz. Şu an kar yağmıyor. Yollar birazcık açılmış. Ama akşam tekrar yağacak. Dün kaydık ettik bayağı falan. O kısımları da koyarım şimdi size zaten. Bayağı güzel bir gündü. Samsun karlar altında şu an. Her yer bembeyaz bir durumda. Şu an her ne kadar biraz erise de. Şimdi bir markete uğradık. <laughs> Eve gidiyoruz. Yoldaki karlar erimiş. Ama yine de akşam tekrar yağacak diyorlar.
Öyle diyorlar.
Öyle diyorlar. Bu arada çok fena boynum tutuldu arkadaşlar.
Maalesef.
Dün ya birkaç gündür böyle hissediyordum ama dün kayarken bir anda <laughs> kal geldi yani böyle ve hala açılmadı maalesef. Eve gidince bir kas gevşetici falan içmek istiyorum. Krem falan sürdüm ama yine de iyi gelmedi. Bakalım belki kas gevşetici iyi gelir. Konuşarak yokuş çıkmak çok yorucu. Benim tip ama. Evden eve gidiyoruz diye çanta bile almadım. Normalde çantasız asla çıkmam ben dışarı. Yani alırım, içine ihtiyaçlarımı koyarım. Arkadaşlar size gündüz demiştim çok fena bir kar yağacak diye. Ha, şu halime bakın.
İşte oha. Bu ne oğlum?
Evin girişi bu.
Yuh.
Oha, o, o. Kar fırtınası vardı, durmuş. Ve şu an oha.
Keşke bot giyseydik.
Ama bot kayıyor. Bot kayıyor diye bunları giydik. Bakın ayağım kara gömülüyor.
Şuna bak.
Hii, bakın ayağım şu an karın içinde. Bakın şimdi şurayla mesafesine bakın. Hop.
Uyumuyor ki. Millet aşağıda oynuyor. Kaymış resmen.
Seçemedim mi? Neresi? Aa, eğimli la.
Aynı öyle oldum. Evet. Tam şey olacağım dedim, oldu. Tam yuvarlanacağım.
Maalesef.
Of ya, ayağım acıdı biraz.
Neyse atarım sana bunu da vloguna eklersin.
Eklerim. İşte YouTuber'ın kocası böyle olmalı.
Biz de şuraya gideceğiz.
Anlık her durumda hemen kamerayı bu şekilde açmalı.
Tabii tabii.
Harikasın.
Görüşürüz o zaman.
Şimdi marketten çıktık. Eve doğru yürüyoruz. Kar şu an yağmıyor. Arabalar çıkarken bayağı kayıyorlar, zor çıkıyorlar. Arkadaşlar ben yine hamur mayaladım ve şuna bakın. <laughs> Ay çok hoşuma gitti şu an. Of, çok fena yağıyor yine ve biz markete gidiyoruz maalesef. Gözüküyor.
Evet.
2 dakikada hemen üstümüz başımız kar oldu. Ama çıkmak zorundayım. Ah, gözüme girdi.
Aha, ne oldu dedim ben de.
Bir şey diyecektim, unuttum ve market açık mı değil mi belli bile değil. Oo, çok fena yağıyor şu an.
Ne biçim yağıyor lan?
Ve gözümüze gözümüze aşkım.
Evet.
Şöyle yapayım ya. Of of, ne kar yağdı ne.
Bekle burada ben bir bakayım geleyim.
Şuralara bakın, buz tutmuş. Aşkım gördün mü burayı?
He?
Bak.
Neyi?
Buz neyleri deniyor buna?
Ha. Saçak mı?
Hiç bilmiyorum. Çubukları diyeceğim ama.
Stick.
<laughs> Stick. Şurada yuvarlanma hayali. Eve geldik şimdi arkadaşlar. Su ısıtıyorum. Bu şekilde ısıtıyorum çünkü kettle'ım aylardır yok biliyorsunuz. Dün gece de hamur mayalamıştım biliyorsunuz. Bu sabah bununla pişi yaptım ama 2 tane kaldı sadece, yemedik. Bayağı 10-15 tane falan çıkmıştı. Bunlar kaldı. Şöyle marketten de ıvır zıvır aldık yani. Film izleriz dedik. Şu Netflix'te mi ne Cassandra diye bir film var. Onu izlemeyi düşünüyoruz. Onun için böyle bir mısır patlağı aldık. Bir de şöyle kekmek yani. <laughs> Şimdi ben şuradan makarnamı çıkarayım. Ay, kar gören masum köylüler.
Mayonezimiz bittiği için şimdi bunu keseceğim. Onun bıçakları. Sana mayonez çıkartmak için aşk.
Teşekkür ederim bir tane.
Şu kadar kalmış zaten.
Koca mutfakta iş yapıyordur.
Evet, bize soğuk kahve yaptı bakalım.
Şey var ya, soğuk kahve.
Tadı nasıl oldu? Çok merak ediyorum.
Bak bakalım nasıl oldu harbiden.
Şu an tam soğutmamış ama buzlar.
Benimkini hiç soğutmadı. Seninkini soğuttu yine.
Bu benim mi ki?
Hı hı. Hangisi? Çok buz olan senin.
Soğur birazdan.
Bak bakalım.
Evet, günler sonra dışarı çıktık ve evimize geri dönüyoruz. Arkadaşımız şimdi bizi bıraktı. Ayağım içine gömülüyor. Şuraya bakın.
Araba gelmeden gel iste.
Bizim <laughs> sokak çok karlı olduğu için oraya girmedi. Yerlerde deli gibi gizli buzlanma var.
Evet, saklanmışlar hepsi.
Önümüzde kaç tane... Espri mi yaptın şimdi sen?
Evet.
Kaç tane araba gözümüzün önünde kaydı. Kaldırımlara falan çarptı. Biz de bir delilik yapıp bugün de bir çılgınlık yapalım dedik.
Evet.
TikTok'ta öyle viral bir şey var da.
Evet.
Bugün böyle yürüyen merdivenlere tersten biniyor. Diyor ki bugün de bir çılgınlık yapmak iyidir. Delilik iyidir.
Türkiye'deki max çılgınlık.
Ama sahil çok doluydu. Kafeler fulldü. Yani sanki bir tek mahsur kalan bizmişiz gibi hissettik gidince. <laughs> Günler sonra dışarı çıkınca. Bir dışarı çıktık, iyi geldi. Şey diyordum. Hava yani böyle bir soğuk yok.